Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle deney yapacağız. Bundan karıştırabiliyoruz. Şimdi bildiklerime göre içine bir tane metal attığımızda ne oluyordu? Bekleyin biraz, bakın. Oyuncak olacaktı galiba. Evet, böyle bir şey oluyor. Değişik. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne abi? Ve bunu ne yapsanız da şöyle geri almaya çalışırsınız, alamıyorsunuz. Direkt her şeyi gerek geri göndermek için. Şimdi içine meyve atıyoruz. Eksik bir şey var mı acaba? Şimdi Allah kırıldı. Hı, tamamdır. Karıştırıyoruz abi. Karıştır, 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 karıştır. Gördünüz mü? Bir rengi değişik oldu, böyle bir değişiklik oldu. Ve ben bunun içine eksik bir şey mi koy? Acaba böyle olmaması gerekti. Dur şimdi. İyice bakacağım. Eksik bir şey yok. Galiba eksik olan kaktüstü. Bir de tomato. Karıştırıyoruz. Evet. Acaba bir de ben bir şey daha denemek istiyorum. Şundan şunu karıştırmak istiyorum. Hayır. Hiç sonuç vermedi. Eridi dilek.
Şimdi içeri bir C4, bir de ne atıyoruz biliyor musunuz? Corn atıyoruz.
Ve normal bir corn yapmıyoruz arkadaşlar. Biz bunu bombayla birleştirdik. Ve patlıyor. Bakın. Bunu bu arada illaki corn'la yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Allah kahretsin. Domatesi parçaladım. Cake'le olur mu ya? Neyse, muhtemelen olmayacak. Ben alayım. Gördüğünüz gibi olmadı. Ya abi, bunlar parçalanıp parçalanıp duruyor. Ben bıktım bundan ve tamam artık. Gördüğünüz gibi şimdi patlayan pumpkin yapacağız. Şimdi bu arkadaşlarıyla konuşuyormuş. Bir senaryo yazacağım. Hocam, merhaba kanka. Bugün ne yapıyorsun? Aa bak, bu yeni birisi. Merhaba arkadaş olalım mı? Hayır, ben buraya başka bir şey için geldim dostum. <laughs> Her şeyden yapabilirsiniz bunu. Şimdi dur bakalım, başka bir şey var mıydı? Yok arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi.